Ay yıldızlı bayrakla vatanperver gençler kurmalı.
Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Can dostlar, can dostlar, gençler sağ olun. Allah nasip ederse cumartesi Başbakanımız Antakya'ya teşrif ediyor, öyle mi? Meydandaki yerimizi erkenden alacak mıyız? Bakın ilçelerden başkaları gelip ön sırayı kapacaklarmış. Haberiniz olsun. Demedi demeyin. Bu Kırıkhanlılar var ya, bir saat erken gelip ön tarafı kapatacağız. Başbakan Kırıkhanlı'dan başka kimseyi göremeyecek diyorlar. Ha, söylemedi demeyin, ben söyledim.